Şarkıcı Kibariye'nin annesi yaşamını yitirdi. Ünlü sanatçı Kibariye'nin "Şoför şoför" sözleriyle hafızalara kazınan annesi Makbule Tokmak, geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Gerçek adı Bahariye Tokmak olan 62 yaşındaki şarkıcı Kibariye'nin "Şoför şoför" sözleriyle hafızalara kazınan annesi Makbule Tokmak, kalp krizi geçirdi. Hayatını kaybeden Makbule Tokmak, sessiz sedasız defnedildi. İkinci sayfanın haberine göre, annesi Makbule Tokmak'ın ölüm haberiyle yıkılan Kibariye'nin cenaze töreninde ayakta durmakta zorlandığı ileri sürüldü. Kibariye, annesinin ölümüyle ilgili sessizliğini koruyor. Şarkıcı Kibariye'nin annesi Makbule Tokmak, kızının 20 yıl evli kalıp 1999 yılında boşandığı Tünay Üre'ye gösterdiği tepkiyle uzun süre magazin gündeminde yer edinmişti. Şoför şoför sözleriyle tanınan Makbule Tokmak, televizyon ekranlarına çıkıp, kızımı kandırıyor, kızımın parasıyla hava atıyor. Bu adam şoför parçasıdır. Benim kızımı aldı, paraları gördü havaya girdi. Şoför Tünay. Şimdi bey oldu o, diyerek sitem etmişti.